Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Kur'an dostları, 27. Cüz Hadid Suresi 11 ve 24. ayet-i kerimeleri paylaşacağız. Bu ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kim Allah'a güzel bir ödünç verecek olursa Allah da onun karşılığını kat kat verir. Ayrıca ona değerli bir mükafat da vardır. Mümin erkek ve mümin kadınları önlerinden ve sağlarından nurları koşarken gördüğün gün, bugün müjdeniz zemininden ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacağınız cennetlerdir denilir. İşte büyük kurtuluş budur. Münafık erkek ve münafık kadınlar müminlere bizi bekleyin, nurunuzdan faydalanalım dedikleri gün onlara ardınıza dönün de ışık arayın denilir. Nihayet onların arasına kapısının içinde rahmet, dışında azap olan bir sur çekilir. Münafıklar onlara biz sizinle beraber değil miydik diye seslenirler. Müminler derler ki evet ama siz kendinizi mahvettiniz. Müminleri gözlediniz, şüpheye düştünüz ve kuruntular sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah hakkında bile şaşırttı. Nihayet Allah'ın emri gelip çattı. Bugün sizden ve inkar edenlerden fidye kabul edilmez. Varacağınız yer ateştir. Size yaraşan odur. Ne kötü dönüş yeridir. İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen gerçek sebebiyle kalplerinin huşu içinde olma zamanı daha gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerlerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Onların çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Bilin ki Allah ölümünden sonra yeryüzünü diriltiyor. Akledersiniz diye gerçekten size delilleri açıkladık. Doğrusu sadaka veren erkek ve kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere mükafatları kat kat artırılır ve onlara değerli bir mükafat vardır. Allah'a ve peygamberine inananlar var ya, onlar Rableri katında sözü özü doğru olanlar ve şehitlik mertebesine erenlerdir. Onların ücretleri ve nurları vardır. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar da cehennemlik olanlardır.
Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, oyalanma, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve çocuk sahibi olmaktan ibarettir. Tıpkı bu bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna giden bir yağmur gibidir. Sonra o bitki kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün. Nihayet çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Yine orada Allah'ın mağfireti ve rızası vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçinmeden ibarettir. Rabbinizden bir bağışlanmaya, Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşun. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Yeryüzünde olan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce o bir kitapta yazılmış olmasın. Doğrusu bu Allah'a kolaydır. Böylece elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımarmayasınız. Çünkü Allah kendini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez. Onlar cimrilik edip insanlara da cimriliği emrederler. Kim yüz çevirirse şüphesiz ki Allah müstağnidir, hamde layıktır. Rabbim cümlemizi kendisine güzel bir şekilde borç veren, karz-ı hasende bulunan kullarından eylesin. Sevdikleri arasına bizleri de ilhak eylesin ve hepimizi şehitlik mertebesine ulaşanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.